Arkadaşlar bugün bu Brawl Stars'a gireceğiz. Gireceğiz. Şimdi kankam da başlatacak değil mi kanka?
Merhaba arkadaşlar. Ee, Derin'in ilk videosu.
Evet.
Şimdi ben de ben de bu uygulamayı yükledim ve uygulamada istediğin gibi video çekebiliyorsun. Ben de şimdi videomu açacağım.
Ben Brawl Stars'a girdim kanka.
Hani benim, benim kanalıma merhaba de. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz ponfiklerim. Evet, bugün yanımda kankam var. Zaten diğer videoyla da kankama birlikte atmıştık. Yaşasın. Şimdi biz birlikte Brawl Stars'a gireceğiz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çok mutluyuz değil mi Derin? Derin. Evet arkadaşlar, ben de bir sesimi okudum.
Arkadaşlar ben tiki alacağım. Yani az kaldı.
Almasına az kaldı. Ben birkaç gündür Brawl Stars'a girmiyorum. Derin Akan'ı çağıralım.
Zeynep davet ettim.
Bu arada dur kanka. Derin Akan'ı hemen gösteriyorum. Kanka bir dakika. Derin Akan e, bir tane daha hesabı var. O da Akan Derin. Ona istek yollayabilirsiniz ve e, onunla e, chat'i açık değil onun. Yok, boş verin. Yani onu mesela şeyine girebilirsiniz. E, işte öyle. Hemen kabul ederim ve nakavt yok ya, nakavt oynamayalım. Kaybederiz Allah ya.
Kanka ben çok iyi oynuyorum Knockout'ı.
Okey, hadi gidelim o zaman.
Arkadaşlar biz şu an Knockout'a girdik.
Tamam, benim
Kanka bir şey söyleyeceğim. Biz kaça kadar çıkıyoruz? Tamam arkadaşlar.
bak şuralar dolana kadar. Sıfır, bak şurada dolana kadar. Bayağı bir yani. Evet, ben Darly'yi seçeyim mi? Daryl'ı yani.
Ya istediğinizi seç, ben karışmıyorum arkadaşlar.
Aa, ne gelmiş ücretsiz.
Ben de bir ben de görev yapacağım arkadaşlar şimdi.
Ücretsiz bir şeycik gelmiş.
Gelmiş.
Hmm, nasıl
Evet ben onu aldım.
aldın mı? Aa, arkadaşlar şu tavşanı çok tatlı. Ee, evet alamıyoruz.
Ama paramız yok, alamayız yani.
Ee, neden? Ba sen daha yeni başlayacaksın değil mi Knockout'un bu şeysine? Hmm.
Kanka bir kere sen de oynar mısın?
Ne?
Sen de oynasana bir.
Ne?
Beraber oynayacağız. Tek başımıza bir kere oynayalım, olur mu?
Ama ya olmaz.
Tamam bekle, ben hemen seni davet ediyorum. Ettim.
Okey, hadi başlayalım.
Biz bir kere şey kaybetmişiz de ondan dedim.
Ne?
Bir kere kaybettik.
Ben kaybetmedim ki.
Hayır. Zafer bir diyor bak kazanıyor. Buna daha yeni başlayacağız işte.
Hadi o zaman arkadaşlar ben hemen yıldız güçlerimi seçeyim.
Ben çok heyecanlıyım.
Sen de yıldız güçlerini seç.
Ben de bir seçeyim. Ben yıldız gücünü seçeyim mi? Ee, buradan bunu seçeyim. Buradan bunu seçeyim. Buradan eşyayı ne seçsem kalp seçeceğim. Ee, bir tane daha eşya var. Üç seviye sağlık. Tamam, göz seçiyorum.
Hemen yap bakalım. Ben hazırım.
Geçiyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Kaybedersek de artık yani neyse.
Boş ver abi.
Başlayalım. Ha, boş ver. Ben normalde çok iyi oynamıyorum.
Ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Lan hayır ölmeyelim. Bir turda hemen ölmeyelim kanka. Ayıptır söylemesi ya olsun.
Ay ben öldüm ya arkadaşlar, ben öldüm.
Derin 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 ben senin derin.
Ben Zeynep Mira'yı izliyorum arkadaşlar şimdi yani.
Birazdan sana hani TikTok şeysi var ya, onu sana gösteririm. Allah! Hadi derin! Hadi derin yaparım! Öldüm lan.
Bağırmasana.
Doğru ya. Neden bağırdım? Ya bir turdan kaybettik.
Allah cezanı versin.
Bir turdan kaybettik. Kanka ben şimdi onların üstüne gideceğim. Tamam. Git lan. Sen kimin kuzenisin lan? Kanka ben hemen bir... Kanka ben öldüm. Ben öldüm abi. Hiçbir şey yapmadan öldüm. Şu an kendimi yani savunmayacağım.
Abi sadece Dynamite kaldı arkadaşlar.
Derin. Kazanabilirsin. Okey. Nefes al ve ver. Çok iyi oyna. E Derin kaybetmek istemiyorum. Derin çok iyi oyna Derin. Derin gitme Derin. Ya Derin beni dinle.
Yetişmeye çalışıyorum.
Ya üstüne gitme adamın.
Kazandık.
Kazandık. Kazandık.
Bağırma, baban uyuyor.
Bunlar o telefona bakıyor kanka. Allah'ım yarabbim. Sen kim? Derin git oraya Derin. Allah kahretmesin.
Ya ben öldüm öldüm.
Ya o da ölecek ya. Hayır ya. Arkadaşlar kaybettik.
Arkadaşlar kaybettik ya.
Derin ben ya. Of. Şimdiden biz kesin kazanamayacağız zaten. Buydu bizim amaç.
Ben bence hangi karakteri seçeyim? Bo seçeyim ben.
Ben de Barley'i seçeceğim. Bu arada Supercell'e bağlı olduğum için bu geldi.
Bence Supercell'e bağlıyım.
Derinde de var. Evet derin.
Bak arkadaşlar ben de şimdi göstereceğim. Bir dakika.
Derin sen neden gösteriyorsun?
Bende de var. Bakın gördüğünüz gibi.
Görme... Ha gördüler doğru. Hadi gidelim. Haydi bismillah. İnşallah bu turu görürüz yani. Heyecandan ne diyeceğimi bilmiyorum harbiden yani abicim. Ben buradan savunacağım.
Ay bunlar çok iyi ya.
Abi bunlar pro olmuşlar. Sen neymiş?
Çok iyi.
Pro olmuşlar abi. Abi prolar bunlar. Yok biz öleceğiz.
Pro hadi gel gidelim.
Ay Derin öleceğim. Derin bir tane öldürdüm. Derin Derin. Derin bir tane öldürdüm. Derin. Alsana. Ya Derin neden almadın onu?
Neyi? Yo mavi değildi, kırmızıydı.
Ya aga be. Derin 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 derin. Hayır sen öl Derin ya. Derin mahvettin her şeyi Derin. Al işte.
Ne yapayım abi?
Ben şimdi senin amına... Neyse neyse.
Öleceğim arkadaşlar. Öleceğim. Ay. Allah cezanı.
İşte bu kötülük. Oh ya. Hadi pro. Ya hayır. Hadi be vur lan. Vur. Yaşa be. Yaşa be. Çocuk yaşa. Allah'ım yarabbim. Allah'ım dal. Ya, dal işte adam dal. Biz kaybettik ha. En azından görevim var. Kupa <laughs> kaybetmiyorum.
Ben de kupa kaybetmiyorum arkadaşlar.
Ben El Primo seçeceğim. El Primo.
Sen seç, ben de bir tane bir şey seç. Yok Poco olmaz.
Derin bu turu kazanacağız.
Tamam. Rico'yu seçtim.
Yürü Derin.
Kanka sen benim kulübe katıldın mı?
Yo.
Kulüp açalım, kulüp açalım.
Yeni mi açtı?
Kulüp açalım arkadaşlar. Abi onlarda Spike var.
Bekle bir bekle. Belki kazanırız yani.
Grom var, Cin var.
Ya Derin bir dur.
Yuh. Abi ya.
Derin ateş, ateş et. Yani bir ateş etmeyi bilmiyorsun.
İstiyorum. Etmeye çalışıyorum ama ölüyorum Spike yüzünden. Bir.
Ya yanlarına gitmesene, neden gidiyorsun? Yanlarına gitme.
Hadi sen bak şimdi.
Gel lan şuraya. Gel lan sen. Sen hayırdır?
Kanka. Kanka Grom seni öldürüyor yalnız.
Of kaçtım Derin, dur bir sus bir sus. Al arkadaşlar beni çıldırtıyor bu çocuk.
Bak şu an Crow öldü.
Gel lan sıkıyorsun ya. Ya sen hayırdır ya ama. Aa, şeyler de geliyor. Gel lan. Lan. Ya Derin biz kaybedeceğiz. Gel lan. Gel lan. Sen ya hayırdır. Allah Allah. Ay Derin.
Kaybettik ya.
<laughs> Çok oldu ya. Oha.
Ne oldu?
Yani adamın içine ettin. Adamın içine ettin lan. Adamın içine ettin.
<laughs> Allah'ım ya.
Ya. Arkadaşlar kaybedeceğiz. Ne yaşıyor şu an acaba Berkay kardeşimiz? Berkay kardeşimiz hiçbir şey yaşamıyormuş arkadaşlar. Öyle söyledi bize. Derin, Derin kazanacağız, bir tur kazanalım. Lütfen bir tur kazanalım.
Kazandık.
Adam ne oldu be? Adama bir fişek. Ben şimdi ultimi kullanıp sizi mal etmez miyim? Gel lan sıkıyorsun. Ben şimdi sizin üstünüzü bacınızı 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 etmez miyim? Of bir tanesini öldürdüm, çok iyi oldu valla.
Şükür.
<laughs> Sonunda yarabbim. Oh son bir tane. Aa öldü o kesin. Derin, derin. Derin sakin ol ablacığım. Derin sakin ol ablacığım. Derin. Derin. Derin abim. Sakin ol. Derin derin yaklaşma. Derin birazcık ileriye git. İleriye git biraz. Derin derin biraz ileriye git diyorum. Ultini kullan. Ultini kullan. Derin ne yapıyorsun? Oradan da çıkmaya başladı. Ben çok da Ay derin, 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 derin. Bağırıyor. Derin. Derin yaklaşma diyorum ya. Abi git ya. Başka bir şey. Git ya. Ha, güzel oynamayı bilmiyor ki.
Kim?
Boş ver. Ya Derin bir şey diyeceğim. Derin gel. Bir şey. Derin şunu çağır, bir şey çağır.
Ya daha arkadaş yok ki.
Ne?
Kim gelecek acaba?
Ya ne oluyor abi?
Üye aranıyor.
Ha. Yok.
Arkadaşlar burada blok gelecek.
Seninki kaç oldu kanka? Benimki on üç oldu. Video.
Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum.
Neden?
Çünkü e, yani fazla oynayamadık. Görüşürüz ponçiklerim. Sizleri çok seviyorum. Derin bay bay de.
Aa geldi arkadaşlar.
Biz birazdan oynarız. Görüşürüz.
Görüşürüz.